Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yoğurtlu semizotu salatası yapacağız. Buyurun, yapımına geçelim. Tavamıza yarım çay bardağı zeytinyağımızı alalım. 1 yemek kaşığı susam, 1 yemek kaşık dolusu da ay çekirdeği. Susamla ay çekirdeğimizi biraz zeytinyağında kavuralım. Bu kadar kavurmamız yeterlidir. Gördüğünüz gibi rengi değişti. Önceden yıkayıp hazırlamış olduğum bir demet semizotumuz var. Onu da ekleyip şöyle zeytinyağda bir dakika çevirelim. Altını kapatıp başka bir kaba alıp soğutalım. Salatamız için başta gereken malzemeler: 3 yemek kaşığı dolusu süzme yoğurt, 2 yemek kaşık dolusu da normal yoğurt kullandım. Bir tutam ince kıyılmış maydanozla taze nane bu şekilde. 1 yemek kaşığı mayonez, baharat olarak tuz, karabiber, pul biber. Yoğurtumuza mayonezimizi, baharatlarımızı ekleyip güzelce karıştıralım. Bu şekilde. Semizotu karışımımıza yoğurtumuzu ve yeşilliklerimizi ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Ben sarımsak eklemedim. Çok güzel yakışır. Siz mutlaka ekleyin. Bu şekilde salatamızı da hazırlamış olduk. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Mutlaka bu tarifle deneyin. Çok lezzetli salata olacaktır. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.